Herkese kankamın doğum gününden yeni geldim part 3'ten merhabalar arkadaşlar. Hadi o zaman devam edelim. Arkadaşlar çalışma masamı da güzelce topladım ama elimi kestim şurasını. Neyle kestim derseniz kağıtla <laughs> kestim. Biliyorsunuz biliyorum güleceksiniz ama kağıtla düzenlerken biliyorsunuz kağıt kesiği çok kötü oluyor ve kağıt zaten çok keskin. Kağıtla kestim, şu an aşırı çok yanıyor. O yüzden yara bandı takacağım. Canlarımı taktım. Güzelce şöyle oldu. Şimdi biz yemek yiyip geleceğiz canlarım. Evet canlarım, buraları böyle güzelce topladım. Annemin telefona ihtiyacı olduğu için yemek yemeden direkt böyle çekiyorum. Buralar böyle. Böyle kankamın verdikleri. Yemekten sonra da yine bunu yapacağım ben canlarım. Çalışma masamı da böyle mis gibi toparladım. Bu da çok güzel böyle sticker'ın şeyi. Bunu da kullanacağım. Bu arada sticker'ları telefonun eski kılıfına takacağım. Artık eski kılıfını takacağım. Daha güzel çünkü o. Burada da benim lavabom buradan kopmuş. Buraya taktım. Buradan da koptu. En son buraya taktım böyle. Çok tatlış. Evet canlarım, odamı topladım. Her yer müthiş oldu. Nasıl olmuş canlarım ve kankama da söyleyeceğim. O videoları paylaşsın. Siz de kankamın kanalından o videoları izleyebilirsiniz. Yani kanal yazınca çıkmayabilir. Adı Gamze Kaçmaz. Gamze Kartal'la alakası yok. Annesinin adı Gamze. O yüzden. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma videomu abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.